Arkadaşlar, merhaba. Şimdi söyleyeceğim şey, aklınızı başınızdan alacak, başarı cesurların yanındadır. Hazır mısınız? Şöyle düşünün. Herkes aynı yolda yürüyor, aynı şeyleri yapıyor. Peki ya gerçekten fark yaratanlar? İşte onlar kendi yollarını çizenler. Başkaları pes ettiğinde onlar ileri atılıyorlar. İşte böyle kazanıyorlar. Hayatınızda büyük bir değişiklik mi istiyorsunuz? Cesaret lazım size. İnsanlar bu imkansız dediğinde siz neden olmasın diyeceksiniz. En büyük başarılar en büyük şüphelerden doğar. Bugün kendinize sorun, sıradan yolu mu izleyeceğim yoksa kendi zafer yolumu mu açacağım? Pi, yuam, tümnu, Can. Unutmayın, önemli olan sadece cesur olmak değil, cesur kalabilmek. Hadi kendinize meydan okuyun. Beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.